İşte Analiz programı olarak Sönmez Kardeşler Tarım Ürünlerine konuk olduk ve yanımızda Enver Sönmez Bey var. Enver Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle sizler de hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen sekiz Bitlis doğumluyum. Enver Sönmez ben. Evliyim, beş yaşında bir kızım var. Makine mühendisiyim ama çok farklı bir sektörde iş hayatıma devam ediyorum.
Bizlere hizmet alanlarınızı anlatır mısınız?
Yaş sebze üzerine faaliyet göstermekteyiz. Ürün çeşitliliği en fazla olan tezgah diyebilirim. Sonuçta burası bir pazar yeri. Pazarcı da olur burada, manav da olur, market de olur, ihracatçısı, iç piyasa tüccarları, herkes burada. Biz çoğu komisyon dükkanı gibi e, ürünün gelmesini çoğunlukla beklemiyoruz. Beş kardeş yürütüyoruz birlikte bu işi. Biraz fazla kalabalık olmamızdan ötürü hani çiftçinin e, ürününü getirmesini beklemiyoruz. Kendimiz de çiftçinin ayağına gidip ürünlerini buraya getirip pazarlayabiliyoruz.
Kalite politikanızdan bahseder misiniz?
Halin açık olduğu her gün tezgahımızda ürün bulmak mümkün. Bizim kalite politikamız şu an mevcut müşteri potansiyelimizi daha da arttırmak, ürün çeşitliliğini azaltmadan, tonajı da azaltmadan sürekli tezgahımızda ürün bulundurabilmek.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Ana merkezimiz burası. Antalya Toptancı Hali. Demre'de kış sezonunda faaliyet gösteriyoruz. Yazın daha yukarılara çıkıyoruz. Söğüt, Elmalı, işte bu taraflarda çalışıyoruz. Şu anda aktif olarak Elmalı'da depomuz faal çalışıyor. Yazın ürünlerimiz oradan gelir bizim. Çiftçiye aynı zamanda ürünlerini taşıma hizmeti de veriyoruz. Şu anda değişmekle birlikte yirmi beş otuz kişilik bir ekip sürekli çalışır. Yani bizim şirketimiz bünyesinde. Ekibi seçerken ben dikkatli olmasını, dikkatli olacak. Niye dikkatli olacak? Çünkü gece çalışılan bir sektör. Pazarın olduğu saatler gece saatleri. Ürün parçalanıyor. Bir araçtaki ürün yüz kişiye yüz farklı fatura edilebiliyor. Yani çok dikkatli olunan, olunması gereken, çok uyanık ekibin olması gerekiyor. Dağıtılacak ürünün çok iyi takibinin yapılması gerekiyor. Üretici ile aracılar arasında biz köprüyüz şu anda. Ama ileriki hedeflerimizi söylemek istersen biz de ileride büyük bir üretici olmak istiyoruz. Bunun altyapısını kısmetse oluşturmaya başladık. Örtü altı yetiştiriciliği dediğimiz olayı yapabilirsek bilinmesini hedefliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.